Herkese selam dostlarım. Yeni bir lunc coin ve kripto para videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, F E D faiz kararına çok az kaldı. iki saatten biraz fazla var. Saat yirmi iki itibariyle çok önemli piyasaların nabzı tutulan bu F E D faiz kararı açıklanacak. F E D faiz kararı neden çok önemli onu size söyleyeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Amerika'nın enflasyonu şu anda tüm ülkelerde bir küresel kriz haline geldi. Gıda krizi, enerji krizi, bunların hepsi Amerika'nın enflasyonuyla üst üste gelerek şu anda hem kripto para piyasasında hem de arkadaşlar genel anlamda e, borsalarda büyük bir e, sıkıntı yaratıyor. Artık Amerika'da şöyle güzel bir haber var. Artık e, güvercin politikasına geçilebilir. Yani şahin politikası, sıkı politikadan artık yumuşama politikasına geçilebilir diye konuşmalar yapılıyor. Şimdi arkadaşlar lunc coin şu anda on altı seksen seviyelerinde işlem görüyor. Eğer ki F E D faiz kararında yirmi beş baz puan ya da faiz arttırımı gelmezse Lunc'ta e, söylediklerim yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme değil. yirmi yolculuğu başlar arkadaşlar. Yine söylüyorum, yirmi beş baz puan ya da faiz arttırımı gelmezse burada hızlı olarak Lunc Coin'de yirmi seviyeleri test edilir, yirmi seviyeleri gelir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar yeterince Amerika hükümeti ve medya yapılanmış durumda, motive olmuş durumda. E, elli baz puan herkes kenetlenmiş durumda. Yani elli baz puan kesin gelecek gibi duruyor. Amerika'daki enflasyon giderek azalıyor mesajı veriliyor piyasada. Şu an piyasalar çekirdek verilerde bile düştüğü havası yaratılıyor arkadaşlar. Piyasalar buna göre kendini inandırmış. Kripto para piyasası da buna göre kendini inandırmış. Şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten kendini fiyatlamış durumda ve kripto para piyasasında şu anda para girmeye devam ediyor arkadaşlar. Lunc Coin'de maalesef hacim yine yerlerde. Gördüğünüz gibi şu anda elli iki milyon dolar seviyelerinde ama Bitcoin'de arkadaşlar şu anda olumlu bir yapı sürüyor. Bitcoin şu anda on yedi sekiz yüz değil ya, on sekiz yüz seviyelerinde şu anda, bir yeniledim. Evet, şu anda kripto para piyasasına yine para girmeye devam ediyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Bitcoin şu anda on sekiz bin yüz dolar seviyelerinde işlem görüyor F E D faiz öncesi ve kripto para piyasasından son iki saatte on milyar dolar girmiş vaziyette. Şu anda kripto para piyasası sekiz yüz seksen milyar dolar, yirmi dört saatlik volüm ise otuz altı milyar dolar. Sabahki saatlere göre düşmüş ve bunun yüzde elli beşini yüzde altmışlık seviyesinde Bitcoin oluşturuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda kripto para piyasasında hareket yok, düşüş de yok. Dediğim gibi tüm piyasa kendini şu anda F E D faiz kararına göre e, kenetlenmiş ve e, fiyatlamış durumda. Arkadaşlar F E D faizi öncesi Dogecoin'e baktığımızda çift sıfır doksan bir otuz dokuz seviyelerinde şu anda F E D faizini bekliyor. Shiba ise gördüğünüz gibi beş sıfır doksan bir elli sekiz seviyelerinde günün F E D faizini o da heyecanla bekliyor. Burada tek olumlu durum Bitcoin'de gibi gözüküyor arkadaşlar. on sekiz bin yüz dolar seviyeleri ve e, arkadaşlar şöyle de ilginç bir durum var. Kripto para piyasasına para girmesine rağmen altcoin'lerde bir artış mevcut değil. Altcoin'lerde neredeyse hacimler yerlerde. Gördüğünüz gibi şu anda ben burada Dogecoin'in hacmini on milyar dolarları bile görmüştüm. Şu anda dört yüz otuz milyon dolar seviyelerinde Dogecoin'de işlem görüyor. Shiba'nın da hacmi Lunc coin gibi yerlerde gördüğünüz gibi doksan milyon dolar bile değil. Lunc coin'de arkadaşlar yine söylüyorum, Bitcoin'le birlikte eğer ki yirmi beş baz puan ve faiz arttırımı gelmezse burada bir boğa koşusu başlayacak ve ondan sonrasında da Bitcoin'de yirmi bin dolar seviyelerini görmemiz işlem bile değil. Dostlarım videoya devam edeceğim. E, biliyorsunuz ben her zaman sizin yanınızdayım. Bu bir reklam değil. Sizin için kazanılmış bir hak ve bundan faydalanın istiyorum. Dostlarım çok kısa tutacağım, söz veriyorum. Binance referansıma kaydınızı oluşturdunuz. Kimliğinizi doğrularsanız yirmi dolar, hesabınıza on dolarlık kripto ya da nakit yatırırsanız on dolar, otuz dolar da ve bu yatırdığınız on dolarla da al satış işlemi gerçekleştirirseniz gördüğünüz gibi elli dolarda, toplamda da yüz dolarlık yani iki bin liraya yakın bir geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Yani hesabınızı doğruladığınız on dolarlık kripto ya da nakit yatırıp bu on dolarla da al satış işleminizi gerçekleştirirseniz yüz dolar, iki bin liraya yakın bir geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Çok önemli bir kampanya, ihtiyacı olan kardeşlerim alabilir. Özellikle öğrenci kardeşlerim ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da muhteşem. on üç Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon dostlarım. Sizden haraç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Eğer daha önceden bir Binance üyeliğiniz varsa kardeşlerim, yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olup on dolarlık al satış işleminizde yine yüz dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkini bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. on dolara yani iki yüz liraya iki bin liralık bu geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Şu ana kadar dostlarım tam üç binden fazla kardeşim bu geri ödeme kuponundan faydalandı. İhtiyacı olan kardeşlerim için dediğim gibi faydalanmak isterseniz faydalanabilirsiniz. Bu benim sorumluluğum, ihtiyacı olan kardeşlerim için bunu anlatmak zorundaydım. Yani bu benim için bir reklam değil. Bana bir kazancı da yok. Sonuçta siz on dolarınızı yatırıp yüz doları siz kendiniz alıyorsunuz arkadaşlar. Size yararı var. O yüzden dediğim gibi ihtiyacı olanlar değerlendirebilir. Arkadaşlar dün akşamdan beri Bitcoin'deki grafiği görüyorsunuz. Giderek artıyor. Şimdi şöyle güzel bir durum var. Eğer ki bugünkü Fed faiz kararında olumlu bir hava sezilirse, yani bakın Fed faiz kararı da aslında çok önemli değil arkadaşlar. Mesela kararı elli baz puan verdi ama açıklamalar güvercin şeklinde gelirse, yumuşak şekilde artık bundan sonra enflasyonla mücadele bitti, bundan sonra artık rahatlama dönemi geliyor gibi açıklamalar olursa arkadaşlar bakın bu faiz arttırımından daha önemli, daha iyi yerlere geleceğini diye düşünüyorum. Yine söylüyorum bakın Lunchcoin'de ve Bitcoin'de arkadaşlar şu an doğru orantılı gittiği için eğer ki bir yirmi beş ya da elli bas yirmi beş ya da faiz arttırımı gelmezse yirmi bin koşulları gelebilir. Bu koşullarda dediğim gibi kripto para piyasası için çok önemli. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın sabah saatlerinden beri yaklaşık otuz beş milyar dolar kripto para piyasasına girmiş durumda.
Bu kripto para piyasası için çok çok önemli. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Kripto para piyasası bir trilyon doların üzerine çıktı ve kaldığı sürece piyasaya güven pompalanır ve hiç durmadan kripto para piyasasında artış başlar ve uzun bir boğa koşusunda görebiliriz. Artık gerçekten ayı piyasasından kurtulduk, e, bıktık öyle söyleyeyim. Artık bir an önce şu boğa koşusu gelsin de biz de artık güzel güzel yeşillenmeleri görelim. Dostlarım, e, son iki saat son iki saat içerisinde e, yeni video atar mıyım bilmiyorum ama e, faiz kararını anında sizlerle paylaşacağım. Merak etmeyin. Elimden geldiğince de doğru bilgileri doğru şekilde sizlere aktarmaya devam edeceğim. Buraya gelen, buraya kadar gelen sevgili kardeşlerim, sevgili dostlarım, lütfen videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, bakın bu piyasa çalkantılı bir piyasa. Çalkantılı olduğu için de bu kadar revaçta. Yani sessiz bir e, insanın çok da e, konuşulmayacağı bir dünyadayız. O yüzden sessiz bir piyasanın da çok da konuşulamayacağını doğru orantılı olarak düşünebiliriz. Kripto para piyasası riskli bir piyasa arkadaşlar. Bugün yüz bin T L'niz varsa yarın on bin T L'niz kalabilir. Ya da şöyle söyleyeyim, on bin T L'niz varken yarın bir milyon T L'niz olabilir. Bu piyasa dediğim gibi çalkantılı ve e, riskli bir piyasa. O yüzden yapmanız gereken tek şey var. Paranızı kademeli risk kontrolü yaparak e, işlemlerinizi gerçekleştirmeniz lazım. Diğer türlü riskli işlemler açarsanız riskli kayıplar yaşayabilirsiniz. Kazanç her zaman gelmez. Kimse sonsuza kadar kazanamaz arkadaşlar. O yüzden paranızın tamamıyla işlem açmayın. Riskli işlemler yapmayın. Açmış olduğunuz işlemleri de takip edin dostlarım. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz arkadaşlar. Lütfen yine söylüyorum, sizler de benden ücretsiz desteklerinizi esirgemeden videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Hepinizi seviyorum. Yine söylüyorum, Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz dostlarım. Hoşçakalın.